Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Antalya'dan seslenmeye devam ediyor. Hanımlar ekran başına değilim çünkü haberleri güzellik sektöründen veriyoruz. Yanımızda Çiğdem Hanım bulunuyor. Çiğdem Hanım'dan şimdi güzellikle alakalı tüm tüyoları alacağız. Röportajımızı hep birlikte izleyelim. Çiğdem Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Çok sağ olun. <laughs> Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de sizleri misafirperverliğiyle hoş bulduk diyelim. Şimdi burada güzellik alanında çalışıyoruz ama öncelikle ben biraz sizleri dinlemek isterim.
Evet.
Ne kadar zamandır güzellik sektöründeyiz?
Aşağı yukarı 16 yıl oldu. 16 yıldır bu sektörün içindeyim. Fakat Türkiye'de daha çok yeniyim. 2 ay kadar bir zaman oldu. Almanya'da birinci dükkanımız var. Orada 16 yıldır sürekli bu işi yapıyoruz eşimle birlikte. Eşim de kendisi erkek estetisyen. Erkeklere hizmet veriyor. Lazer olsun, cilt bakımları olsun. Kendisi birebir yapıyor. Oradaki dükkanımız da şu anda devam olarak çalışıyor. Fakat biz Türkiye aşığı olduğumuz için Türkiye'de de hizmet vermek istiyoruz. İnşallah kendimizi tanıtır, güzel bir kitleye ulaşırsak burada da ikinci şube olarak devam edeceğiz.
İlk başta işletmemiz Almanya'da. Almanya'da başlıyoruz ama daha sonra o Türkiye aşkıyla birlikte Antalya'da çok da güzel bir bölgede ikinci şubenizi açtınız.
Evet,
Çok çiçeği burnunda bir işletmeyiz.
evet, çok güzel.
Burada hem kadınlara hem erkeklere hitap ediyoruz aslında.
Kesinlikle, evet.
Ve zaten şimdi sizlerden dinleyeceğim ben, güzellik alanında da yelpazemiz, işlem yelpazemiz oldukça geniş. Şimdi sizlerden dinleyelim. Bu güzellik merkezinde kadınlar olarak geldiğimizde sizden ne gibi hizmetler alıyoruz?
İlk önce tabii ki el ayak bakımı, manikür pedikür yapılıyor. Detaylı, hijyenli. Protez tırnak işlemimiz var, kalıcı ojemiz var, ipek kirpik, lifting, bunlar var. Ondan sonra tabii ki cilt bakımlarımız var. Karbon peeling, hidrofacial ama makinalarımız tamamen orijinal. Hepsi yurt dışından geldi. Solüsyonları orijinal. Makinalarımız gerçekten çok güzel ve arkasındayız, güveniyoruz. Garantili bir şekilde çalışıyoruz. Tabii ki lazerimiz olmazsa olmaz, kıl tedavisi. Ondan sonra tabii ki zayıflama. <laughs> Zayıflama da var. G5, lenf drenaj ve M-Slim X-Large diye bir cihazımız var. Orijinal makine olarak tekiz şu anda. Tabii ki alt modelleri var ama biz kendi makinamıza birebir garanti veriyoruz. Çok güzel kas yapıyor. Selülitlerde çok başarılı ve bayanların tabii ki popo kaldırma şu anda çok talep görüyor. Gelip denemelerini istiyorum mutlaka.
Evet, şimdi siz anlattınız, biz dinledik ama ben sadece anlatmakla yetmez diyorum. Bu güzel işletmeyi de tüm izleyenlerimize tanıtmak, göstermek istiyorum.
Tabii ki.
O zaman ilk başta protez tırnak odamızdan başlayalım.
Tabii ki. Buyurun lütfen.
Evet sevgili izleyenler, öncelikle anlatmakla yetmez, görmek lazım dedik ve röportajımıza Tırnak odasından, protez tırnağın yapıldığı odadan başladık. Şimdi tırnak yapılırken aslında en önemli unsurlardan bir tanesi sizin de söylediğiniz gibi hijyen.
Kesinlikle.
Burada kesinlikle müşteriye ait olan havlular tek kullanımlık olmalı, tüm malzemeler tek kullanımlık olmalı.
Kesinlikle.
Bunlar benim bildiklerim ama işin ehlinden dinleyelim. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Evet, biz tamamen anti hijyen olarak çalışıyoruz ve her şeyimiz tek kullanımlık. Biliyorsunuz şu anda da bir pandemi süreci ki tırnak olayında, el ayak olayında yani pandemi süreci olmasa bile mutlaka, çünkü en ufak bir kanatmada ya da yanlış işlemde hani insanlar geliyor, bir hastalığınız var mı diye soramıyoruz. Hani bazıları da olsa bile söylemek istemiyor. O yüzden her zaman her şey tek kullanımlık olmalı. Ve özellikle de zaten benim bütün ürünlerim hepsi Almanya'dan kendim getiriyorum. Jel ojelerimiz olsun, makinalar olsun, hepsi müşterilerimize ait.
Şimdi burada hijyen zaten had safhada. Tüm ürünlerin tek kullanımlık olması.
Kesinlikle.
Bunun dışında protez tırnakta kullanılan ürünlerin kalitesi de çok önemli. Yani kullandığımız yapıştırıcı, bunun tırnakta kalma süresi, kalıcı ojede yapıyorsunuz sanırım.
Evet. Kesinlikle kalıcı oje de var ve mesela kesinlikle şunu demiyoruz, işte bizim hani yapıştırıcımız size işte alerji yapmaz deyip arkasından da alerji, bunlar kesinlikle olmuyor. Ya zaten müşteri memnuniyetimiz, evet şu anda çok aman aman bir müşterimiz yok. Daha çünkü çok yeniyiz ama gelenlerden çok güzel tepkiler alıyorum. Çok hoşuma gidiyor bu da.
Bu da zaten sizi mutlu etmeye yetiyor da artıyor bile.
Kesinlikle, kesinlikle.
Burada kullandığımız tırnak bölümünden kısaca aslında hijyene önem veriyoruz.
Evet,
Kullandığımız ürünlerin kaliteli olmasına dikkat ediyoruz ve bunları bizzat zaten Almanya'dan getiriyoruz. Almanya'da da bir şubemiz var.
evet.
Bunun dışında renklendirme, kalıcı oje, yani protez tırnakla alakalı tüm işlemler bu odada Çiğdem Hanım ve ekibi tarafından sizler için yapılıyor.
Aynen.
O zaman şimdi Çiğdem Hanım, yavaş yavaş ben biraz daha diğer kısımlara geçmek istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Öncelikle zayıflama bölümünden de röportajımıza devam edelim.
Tamam.
Evet, röportajımıza zayıflama odasından <laughs> devam ediyoruz Çiğdem Hanım'la birlikte.
Evet.
Şimdi Çiğdem Hanım, zayıflama diyoruz. Zaten arkanızda bir makina var.
Evet.
Öncelikle sizden bu makinenin işleyişini öğrenmek istiyorum. Bu makinayla burada ne gibi işlemler yapıyoruz?
Bu makinamız Evo. Evo diye geçiyor. Üç başlıklı. Şu şekilde göstereyim. Yani bildiğimiz zayıflamalardan apayrı. Tamamen yağları parçaladıktan sonra lenflere gönderiyoruz ve idrarımızla ve dışkıyla yağların parçalandığını, çıktığını birebir görüyoruz. Bu makinamızın ayrıca şöyle bir özelliği var. Yüz gençleştirme. İlk seansta bile birebir etkisini görüyor müşterilerimiz.
Bunları yaptıktan sonra mutlaka müşterimizi lenf drenajı alıyoruz. Ödemleri ve vücuttaki suyu atıyoruz, toksinleri atıyoruz. Yani burada aşağı yukarı müşterimiz 2 saat kalıyor ama 2 saatin sonucunda birebir yapmadan önce ve yaptıktan sonra ölçümlerini alıyoruz. Birebir kendisi görüyor. Alışılmışın tamamen dışında mutlaka gelip denemeleri gerekiyor. Birebir görsünler.
Yani bu yanınızdaki makina hem gençleştiriyor hem zayıflaştırıyor.
Kesinlikle.
Aslında bir makinede 2 saat içinde 2 işlem görmüş oluyoruz.
İki işlem. Kesinlikle. Evet.
Şimdi peki bu işlemlerde nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Yani en önemlisi bizim tabii ki ne yaparsak yapalım. Bugün bir mide ameliyatı bile olsak bir sene sonra gene kilo alabiliyoruz. Yememize, içmemize çok dikkat ediyoruz. Özellikle alkol alımı çok önemli. Bir gün öncesi, bir gün sonrası alkol kesinlikle alınmayacak. Bol su tüketilecek. Aynı zamanda lenf drenaja girdikten sonra G5 ile de destekliyoruz. G5'i de hep şöyle biliyorlar, zayıflama. Evet, zayıflamaya yardımcı ama esas G5'in amacı selülitleri yok etmek ve sıkılaşmada çok güzel faydaları oluyor. Yani aslında G5 bir zayıflama cihazı değil, tamamen selülitlere yönelik çalışıyor ve sıkılaşma. Onun için de özel solüsyonlarımız var. Normal gelle çalışmıyoruz. Özel solüsyonlarla bunları da aynı zamanda gene Almanya'dan getirdim. 3. seanstan itibaren birebir etkisini görüyor müşterimiz.
Yani aslında bu alanda dikkat etmemiz gereken şey şu ki burada zayıflama aletine güvenip de homidi gırtlak yemiyoruz. <laughs> Aynı zamanda bu işlemden sonra yediklerimize, içtiklerimize de özen göstermemiz gerekiyor ki makineden aldığımız işlemin bir faydasını görelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi zayıflama bölümünde makinalarımızı tanıttık, izleyenlere bilgilerimizi verdik. Şimdi hemen epilasyon kısmına geçelim.
Buyurun.
Evet sevgili izleyenler, röportajımıza epilasyon odasından devam ediyoruz. Şimdi yine aynı şekilde burada bir makine görüyorum.
Evet.
Zaten burada kullandığımız makinalar son derece yeni olan makinalar ve hani eşine benzerine Türkiye'de de çok rastlanmıyor. Tabii olan yerler vardır ama gördüğünüz gibi her işlem odamızda bir makine var.
Kesinlikle.
Bunun dışında gerçekten buradan çok kapsamlı ve titiz bir şekilde çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi sizden dinlemek istiyorum. Epilasyon alanında nelere dikkat edilmesi gerekiyor?
Epilasyonda şimdi şöyle bir şey, benim esas uzmanlık alanım zaten tamamen kıl tedavisi. Almanya'da da 16 yıldır birebir bu işi yapıyorum. Aslında epilasyonda şöyle bir düşünce var. Mutlaka epilasyondan önce jiletle İnsanlara kendilerini temizletiyorlar. Bizde öyle değil. Bir kereye mahsus jiletle temizliyorlar. Ondan sonraki seanslarda herhangi ağda, jilet, epileydi bunları kullanmak yasak. Çünkü müşterimiz bu sürede kıl döküldü mü, azaldı mı birebir görmesi gerekiyor. Şimdi bazı yerler diyor ki ne? İşte bittikten sonra bu sürede, bu bir aylık, 6 haftalık sürede kendinizi jiletleyebilirsiniz. Bu çok yanlış. Jiletlediğiniz zaman ölen kökler tekrar kuvvetlenir ve güçlenir. Yani gidenlerin de tekrar güçlenmesine sebep olur ve bu da seansların uzamasına neden oluyor. O yüzden biz jilet, ağda, epileydi bunları kesinlikle kullandırmıyoruz. Müşterimiz de bu 4 hafta, 6 hafta sürede de çıkmadığını, döküldüğünü görmüş oluyor ve buraya gönül rahatlığıyla geliyor. Tabii ki aslında makinamız 4 mevsim kullanılabiliyor ama ben gene de Antalya'da ne olursa olsun Temmuz ve Ağustos aylarında tavsiye etmiyorum. Çünkü lekelere sebep olabilir, İnsanlar dikkat etmeyebilir, buranın yakıcı bir güneşi var. O yüzden ben Eylül 15 gibi tavsiye ediyorum herkese.
Zaten ben size birçok soruyu <laughs> sormadan siz bana epilasyonla alakalı hepsinin cevabını vermiş oldunuz. Peki son olarak şundan da bahsedelim. Kaç seans yapıyoruz ortalama bir epilasyonu?
Ya bu aslında tamamen yaş aralığına bağlı. Bir mesela atıyorum 18 yaşındaki bir kız gelir, onun hormonları daha hızlı çalıştığı için 10 seans da gerekebilir. Ben yalanı sevmiyorum. Atıyorum bir 45 yaşında bir bayan gelir, 45 yaşındakiyle 18 yaşındaki bir olmadığı için 3 seansta bile bitebilir. Ha nedir? 8 artı 2 diyorum. Böylelikle müşterilerimi garantiye almış oluyorum ve ben de onlara yalancı çıkmamış oluyorum.
Şimdi burada epilasyondan haberleri size verdik. En can alıcı kısım cilt bakımı.
Evet.
Şimdi hep birlikte cilt bakımı odasına geçiyoruz. Evet Çiğdem Hanım, şu anda cilt bakımı odasındayız.
Evet.
Şimdi cilt bakımı gerçekten işlemlerden en önemli olanlardan bir tanesi. Çünkü burada yaptığımız bir yanlış işlem ya da kullandığımız bir yanlış ürün facia ile bize geri dönüş yapabiliyor.
Kesinlikle.
Şimdi burada yine aynı şekilde farklı makinalarımızı görüyorum.
Evet.
Cilt bakımında kullandığımız makinaların adı nedir? Bunlar ne işe yarıyor?
Mesela karbon peeling. Karbon peeling tamamen derinlemesine bir temizlik yapıyor ve lekeleri açıyor. Lekelerde de %80, %90 bir başarıya ulaşıyoruz. Karbon peeling ayrıca şöyle bir özelliği var. Genital ve koltuk altı kararmalarında da birebir açılma ve beyazlama yapıyor. İlk önce karbon peelingle derinlemesine bir temizlik yapıyoruz.
Yani bunda önerdiğimiz özellikle 4 seans, arkasından da hidrofacial. Hidrofacial'da gene müşterimizin isteğine göre ayda bir, 2 ayda bir düzenli gelen bayanlarımız var. Derinlemesine temizlik yaptıktan sonra da hidrofacial'la da devam ediyoruz. Makinalarımız tamamen orijinal, solüsyonları da tamamen orijinal. Ama bunların tabii ki evde devam ürünleri var. Biz burada hepsini tamamen yapıp evde de kendileri düzenli bir şekilde devam ürünlerini kullanırlarsa, yani birebir yüzlerindeki lekelerde, güneş lekeleri olsun, doğum lekelerinde de büyük faydası oluyor. Sadece doğuştan gelen lekelerde maalesef herhangi bir etkisi olmuyor tabii ki.
Çiğdem Hanım, son olarak izleyenlerimiz sizlerle iletişime geçebilmek adına sizlere hangi sosyal medya platformlarından ulaşsınlar?
Antalya First Class Beauty'den ulaşabilirler. Yani biz burada sürekli açığız, bekliyoruz misafirlerimizi. Gelsinler, denesinler, görsünler. Ona göre kararlarını versinler.
Burada verilen sosyal medya hesabından hem de sizin işlemlerinizi de inceleyebilirler ve kampanyaları da an be an takip edebilirsiniz. Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ederim. Var mı bitirmeden önce izleyenlerimize seslenmek istediğiniz birkaç cümle?
İlk önce ben çok teşekkür ederim beni tercih ettiğiniz için. Ayaklarınıza sağlık. Bu arada bayanlara ve erkeklere hizmet veriyoruz. Bu anlattığımız işlemlerin hepsi beylere de yapılıyor. O yüzden hiç çekinmeden gelsinler.
Anlattığımız tüm işlemler alanında aslında bizzat burada da eşiniz devreye giriyor ve eşiniz yardımcı oluyor.
Kesinlikle evet. Bekliyoruz herkesi.
Yani bu merkezde kadın erkek ayrımı yok. Burada güzelleşmek isteyen, güzel bir bakım hizmeti almak isteyen herkes Antalya'ya geldiklerinde kesinlikle Çiğdem Hanım'a uğramalılar. Biz sizler için gelip buraya referans olmuş olduk diyelim. Şehirden Haberler programı kaldığı yerden devam ediyor.